Yunus gel, Yunus gel. Ben kim? Yunus Emre'yi canlandırmak kim? Her işin zor kısmı hep bana mı düşer? Kesinlikle evet. Bu sene sonunda Yunus Emre adlı bir tiyatro oyunu sergileyeceğiz. Gece gündüz ezber peşindeyim. Cezmi ile Bedri rahatlar. Çünkü ikisi de sadece bir perdede görev alıyorlar. Ezberlerini birkaç gün içinde bitirdiler. Şimdi bütün günleri sokakta geçiyor. Ah Ali Kemal hocam ah, yaktın beni. Biraz hızlı girdim olaya ama şu sıralar hiçbir şey için vaktim yok. Çok çalışmam gerek, çok. Fakat önemli bir sorunumuz var. Ben çalışmak istemiyorum. Dahası okulda tüm sınıf, yok yok tüm okul artık beni Yunus diye çağırıyor. Oyun okul binamızın konferans salonunda olacak ve herkes bizi izleyecek. İşin heyecan kısmının yaşattığı yürek çarpıntısını söylemiyorum bile. Okuldan dönünce ezber yapmaya oturalım dedim. Aman ne ezber ne ezber. Beynim kısa devre yaptı. Her şeyi birbirine karıştırıyorum derken balkona çıktım. Malum hava güzel ve bizimkiler sokakta. Bedri nasıl gidiyor Yunus dedi. Cezmi Yunus gel Yunus gel diye bağırıp kıkırdayarak geçip gitti. Yunus gel. İfadesi de sakız oldu ağızlarına. Neden mi? Çünkü oyunun bir bölümünde Yunus Emre oruçluyken susuzluğa dayanamıyor ve nefsiyle bir mücadeleye giriyor. Su içme arzusu sırasında nefsi ona Yunus gel, Yunus gel diye fısıldıyor. Elbette sonunda Yunus mücadeleyi kazanıyor ve orucunu tamamlıyor. Peki nefis rolünü kim oynuyor dersiniz? Tabii ki Cezmi. Kaşlarımı çatmış otururken annem geldi yanıma. Çok mu zor geldi deyiverdi. Ben de nasıl yani? Bakışı fırlattım anneme. O da başladı atasözleri kitabından okumaya. Sabrın sonu selamettir oğlum. Sabreden derviş muradına erermiş. Allah sabır kulunu sever. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Sabırla koruk helva olur. Dut yaprağı atlas. Derin bir of çektim. Hepsi tamam da anneciğim, son söylediğinden hiçbir şey anlamadım dedim. Koruk bildiğin ham üzümdür aslında oğlum. Atlas da kıymetli bir kumaştır. Yani atalarımız der ki hiç olmayacak bir iş için bile sabır ve sebatla çalışırsan sonunda başarırsın. Ham üzüm helva olur, dut yaprağı ise değerli kumaş. Vay be, şu atalarımızla tanışmak isterdim doğrusu. Nereden nereye? Nasıl bir mecaz bu? İyi de anne, ben bu işi yapmak istemiyorum. Sahneye çıkmaktan biraz korkuyorum. Ya unutursam? Herkes bana bakıp gülerse? Annem haklısın dedi. Çok zor bir vazife seninki. Fakat her iş gibi bunun da bir çözümü vardır bence. Ne gösteriydi ama, alkışlar, ışıklar, tezahüratlar, tebrikler derken Yunus Emre'yi sahnede çatır çatır canlandırdım. Hem de hiç şaşırmadım. Nasıl mı? Annem işini gücünü bırakıp bana destek oldu. Her gün birlikte çalıştık. Annem beni izledi. Sonra Ali Kemal Hoca ile konuşup en ön koltukta çocuklar şaşırırsa replik verecek bir görevlinin oturmasının hepimizi rahatlatacağı önerisini getirdi.
Birkaç gece uykusuz kaldığım doğrudur. Fakat ne demişti atalarımız? Sabırla koruk helva olur, dut yaprağı atlas. E peki sebatla çalışan Remzi'den ne olur dersiniz?